Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sabah saatlerinde videoma başlıyorum. Gayet enerjik bir şekilde başlayalım güne. İnşallah bundan sonrası da öyle devam etsin. Sizler de umarım iyisinizdir, sağlığınız yerindedir. Enerjik bir şekilde videomuza e, geçelim hanımlar. Bugün sizlere mavi bir dantel modeli gösteriyorum. Bu dantel modeli kare bir motif. E, motifimizle istediğiniz her şeyi örebileceksiniz. Kare motifleri çok seviyorum çünkü e, kare motiflerle e, kare örtüler yapabiliriz, dikdörtgen örtüler yapabiliriz. Yani runnerlar, sehpa örtüleri, masa örtüleri, istediğiniz her danteli yapabilirsiniz. E, bu model için ben gördüğünüz gibi yüzde yüz koton bir ip kullanıyorum. Ama isterseniz polyester iplerle de yine benim yaptığım zincir sayılarıyla, trabzan sayılarıyla e, polyester ipinizle de yapabilirsiniz. E, benim kullandığım ip e, gördüğünüz gibi dantel klasik on dantel ipleri diye geçiyor ve bir nokta sıfır milimlikte bir tığ kullanıyorum bu dantel ipi için. Renkli danteller çok hoşuma gidiyor. Umarım sizler de beğeniyorsunuzdur. Yorumlara yazın lütfen. Ee, videomuza geçelim. Hemen modelimize başlayalım. Modelime başlarken ilk olarak sihirli halkayla başlıyorum. Şimdi sihirli halkanın güzelliği istediğiniz kadar e, orta kısmını yapıp güzel bir şekilde e, çekebilmek. O yüzden sihirli halka tercih ediyorum. Şimdi şöyle tuttuk ipimizi parmağımıza doladık ve buradan gördüğünüz gibi ilk ilmeğimi alıp bir tane zincir çekiyorum. Daha sonrasında halkam bu şekilde oynuyor. Daha sonrasında içine on iki tane sık iğne yapacağız. Sık iğnelerimizi şöyle başını dolamadan düzgün bir şekilde on iki tanesini dolduralım. Şimdi sayalım. dört oldu. beş, biraz sıkıştırdım. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tanesini yaptıktan sonra bakın halkamı iyice çekiyorum. Orta kısmı çok güzel duruyor bu şekilde. İlk sık iğneme batıyorum, kapatıyorum. Burada önemli olan şuradaki halka ipimizin iyice arka kısma düğümlenmesi. Eğer arka kısma güzelce bunu düğümlerseniz hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Şimdi dört tane zincirle devam ediyorum. bir, iki, üç, dört zincir. Başını bir kez doladık. Hemen öndeki sık iğneye batıyorum. iki, iki olarak trabzanımı yapıyorum. Arada bir tane zincir çekip yine hemen yanındaki sık iğneye trabzan yapıyorum. Hiç atlamadan arada bir tane zincir çekip Yandaki sık iğneye trabzan yapıyoruz. Böyle hepsini dolaşalım. Bu şekilde hepsini yaptığımızda on bir tane trabzanım zincirimle beraber on iki tane olacak. Bir tane zincir çektim. Buradan üçüncü zincirime batıyorum. İlmeği alıp içinden kaydırarak geçiriyorum. Evet, orta kısmımız hazır. Şimdi buraya iç kısmına, yuvanın iç kısmına geçiyoruz. bir, iki tane zincir çekiyorum. Başını bir kez doluyorum. Yuvanın içine yine giriyorum. Şöyle önce iki tanesini alıp diğeri tığımda kalıyor. Tekrardan iki tanesini çekiyorum. Diğeri tığımda kalıyor. Buraya üç tane trabzan yapıyorum ve hepsini birlikte topluyorum bu şekilde. Arasına üç tane zincir çekiyorum. Bir sonraki yuvama bu defa dört tane trabzan yapıyorum. Şimdi ilkinde üç zincir, pardon iki zincir çekmiştik. Böylelikle o bir trabzanımız sayılmıştı. Şimdi dört tane yapıyorum. Hepsini birlikte kapatıp bir, iki, üç zincir çekiyorum. Şu şekilde. bir, iki, üç ve dört. Şimdi hepsini birlikte kapattık. üç tane de zincir çektik. Devam edelim. Hepsini bu şekilde tamamlayalım. Bu şekilde hepsini tamamladık. Toplamda on iki tane var. Ve üç tane zincirimi çekip en son yine şurada topladığım kısma batıp ilmek kaydırma ile geçiyorum. Şimdi bir sonraki sıra için ilk zincirime batıp ilmek kaydırma yapıyorum. İkinci zincirime batıp ilmek kaydırma yapıyorum. Yani bunun ortasına kadar geliyorum. Şimdi burada sekiz tane zincir çekeceğiz. Burayı çok yavaş yapacağım. dört, beş, altı, yedi, sekiz. Başını bir kez doladık. Aynı yere battık. iki, iki olarak trabzanımızı yaptık. Böyle bir görüntümüz var. Şimdi bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Bu dört zincirimi şuradan bir, iki, üçüncü zincirime kapatacağım. Bakın üçüncü zincire giriyorum, ilmeği alıyorum, içinden geçiriyorum. Çitlek yapıyorum. Ve burada hemen bir tane zincir çekip bir sonrakine sık iğne ile kapatıyoruz. Bu şekilde. Şimdi beş tane zincir çekiyorum. Bu beş zinciri bir sonrakine sık iğne ile kapatıyoruz.
Şimdi yeniden beş tane zincir çekiyorum. Pardon, dört tane zincir çekiyorum. Buradan bir, iki, üçüncüsüne ilmek kaydırmayla çitlek yapıyorum. Bir tane zincir çekip hemen şuraya bir sonrakine kapatıyorum. Şimdi burada bir sonrakine kapatırken şurayı yapmış olacağız hanımlar. Bakın şuradaki trabzanımı yapmış olacağız. Başını doladık. iki, iki olarak geçtik. Şöyle bir görüntümüz var. Burada bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Başını doladık. Yine aynı yere trabzan yaptık. Şuradaki V, şuradaki V olacak. Bundan sonra yine bu üç kısmı yapacağız. Devam ediyoruz. dört tane zincir çekiyorum. bir, iki, üçüncü zincirime ip yürütme ile geçtim. Bir tane zincir çekip sık iğne ile kapattık. beş tane zincir çekiyoruz. Bir sonrakine kapatıyoruz. Yine dört tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üçüncüye bu şekilde kapatıyoruz. Şimdi bir tane zincir çektik. Başını hemen doladık. Bir sonrakine battık. Önce trabzanımızı yaptık. Daha sonra beş tane zincir çektik. Daha sonra aynı yere yine trabzanımızı yaptık. Evet. Bu şekilde gördüğünüz gibi devam edeceğiz. Şu V'yi yaptıktan sonra tekrar bu, bu ve bu olarak devam edeceğiz. Böylece tamamladım gördüğünüz gibi. Şimdi burada en son bir zincirimi çekmiştim. bir, iki, üçüncü zincirime batarak bu şekilde tamamlıyorum. Şimdi hemen içine geçiyoruz. bir, iki, üç tane zincir çekiyoruz. Bu bizim ilk trabzanımız. Hemen başını dolayıp iki, iki olarak trabzanlar yapmaya başlıyorum. Buraya sekiz tane trabzan yapacağım. Zincirimle beraber dokuz olacak. üç, dört oldu. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Evet. Zincirimle beraber dokuz trabzanım var. Şimdi yedi tane zincir çekiyorum.
Bu yedi zincirimi şuradaki zincirli kısma sık iğne ile kapatıyorum. Tekrardan yedi tane zincir çekiyorum. Başını dolayıp direkt buradaki V'nin içine girerek dokuz tane trabzan yapıyorum. Yani yine şuradaki kısmı yapmış oldum. Şöyle hızlıca geçiyorum çünkü sizin videoyu durdurma şansınız var. Ee, video çok uzun olduğu zaman yüklemesi, editlemesi çok sıkıntı oluyor hanımlar. Hemen bakalım. iki, dört, altı, sekiz, dokuz tanesi oldu. Yine yedi tane zincir orta kısma ve yine yedi zincirle bir diğerine geçiyoruz. Evet, böyle devam edelim. Şimdi böylece sıramı tamamladım. Gördüğünüz gibi dört tane köşe oluştu. Burada yine zincirimi çekip üçüncü zincirime geçiyorum. Burada iki tane zincir çektim. Başını bir kez doladım. Hemen yanındaki trabzana batıyorum. İki tanesini çekip ikisi kalıyor. Tekrardan başını doladım. Yanındaki trabzana batıyorum. İki tanesini çekiyorum. Diğeri kalıyor. Şimdi hepsini birlikte toplayıp kapatacağız. Burada sekiz tane zincir çekiyorum hanımlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bu sekiz zincirimin şöyle düş, aşağıdan sayarsak bir, iki, üç, dördüncüsüne batıyoruz. İlmeği alıp içinden geçiriyoruz. üç tane zincir çektim. Başını yine bir kez doladım ve hemen yanındaki trabzana battım. İki tanesini yaptık. Hemen yanındakine geçtik. İki tanesini yaptık. Yanındakine geçtik. İki tanesini yaptık. Kapattık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çekiyorum. Burada üç tane bırakıyorum. Dördüncüye kapatıp çitlek yapıyorum ve tekrar üç tane zincir çekiyorum. Başını yine bir kez dolayıp hemen yanındaki trabzana yine üç trabzanımı toplayacağım. Şimdi burada aşağıda dokuz tane trabzanımız vardı biliyorsunuz. Üçer üçer gördüğünüz gibi topladık trabzanlarımızı. Böyle bir görüntü oluştu. Arasında da bunlar var. Şimdi orta kısma geçiyorum. yedi tane zincir çekiyorum. Bir tanesini çektim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bu yedi zincirimi ilk yuvaya giriyorum. Sık iğne ile ve buraya üç tane sık iğne yapıyorum.
Şimdi beş tane zincir çektik. Tekrardan yuvaya girip bir sonraki yuvaya üç tane sık iğne yaptık. Şöyle yapalım. Şuradaki yedi zincirimi yeniden çekip bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Başını doladım. Hemen buradaki ilk trabzanımın tepesine batarak, daha sonra ikinci ve üçüncü trabzanımın tepesine batarak trabzanlarımı oluşturacağım. Şurada yapmış olduğumuz kısma geri geldik. Burayı da yine aynı şekilde yapacağız. Gördüğünüz gibi ara kısımlarda da yedi zincir, üç sık iğne, beş zincir, üç sık iğne ve yedi zincirimiz var. Böyle hepsini devam edip tamamlayalım. Evet, motifimi tamamladım. Gördüğünüz gibi köşe, ara kısım, köşe böyle devam ediyoruz. Ve en son yine yedi zincirimi çekip şuradaki hemen tepe kısmına batıyorum. İlmeği içinden geçiriyoruz ve burada ipimizi kesiyoruz. Motifimizi tamamladık. İplerimizi arka kısma güzelce, e, düğümlüyoruz. Şimdi de motif eklenişini göstermek istiyorum sizlere. Şimdi ilk motifimizi tamamen bitirdik. İkinci motifimizi de yaptık. Eklerken, e, kenar sırasına göre bakıyoruz. Yani buraya eklerken ne yapacağım? İki tane kenar kısmından ekleyeceğim. Köşe kısmından ekleyeceğim. Bunun için motifimin önce iki tane köşesini örüyorum. İki tane köşesinden de ekliyorum. Hemen eklenişin nasıl olduğunu göstereyim. Burada önceki gibi, e, devam ettik. Aynı şekilde yedi tane zincirimi çekiyorum. Şimdi ilk trabzanıma batıp üç tane trabzanımı toplayacağım öncelikle. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincirimi çekiyorum. Buradan dördüncüye batıyoruz. Tekrar üç tane zincirimi çekiyorum. Ve yine, e, trabzanlarımı topluyorum. Şimdi burada eklememi yapacağım. İlkini ördüm. Bunun da ilkini atlayıp ikinciden ekleme yapacağız. Bu şekilde. Hemen devam edelim. Eklemeyi yapabilmek için öncelikle beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş.
Buradaki ilkine değil ikincisine tığımı giriyorum. İlmeğimizi aldık, içinden geçirdik, iki tane zincir çektik. Bakın burada bir, iki, üç tane bırakıp dördüncüye şu şekilde bağlıyoruz. Tekrardan modelimi üç zincir olarak örüyorum. Yani modele devam ediyoruz. Buradaki kısımları tamamlıyoruz. Şimdi burada biliyorsunuz yedi tane zincir çekiyordum ve sık iğnelerimi yapıyordum. Şimdi bir, iki, üç zincir çekiyorum. İşimin ters kısmından şuraya zincire ekliyorum. Tekrardan üç tane zincir çekip modelime ördüğüm yere geri dönüp üç tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç. Arada beş tane zincir çekiyorduk. Şimdi burada iki tanesini çekiyorum. Bakın buranın ters kısmı. Şu beş zincir çektiğim orta kısım var ya, oraya batıyorum. Sık iğne ile kapatıyorum. Sonra iki tane zincir çekip işime ördüğüm kısma geri dönüyorum. Burada yeniden üç tane sık iğne yapıyorum. Ve yedi tane zincir çekecektim. Ben üç tanesini çekiyorum. Şurada yedi zincir çektiğim yere kapatıyorum. Tekrardan üç tane zincirimi çekip işime geri dönüyorum. Başını doladık. Hemen ilk trabzanımıza battık. üç tane trabzanımı topluyorum burada. Kapatıyorum. Şimdi sekiz tane zincir çekiyorduk. Biz burada beş tanesini çekeceğiz. İlmeğimi çıkarttım. İlk e, çitleğime battım. Tekrardan iki tane zincir çekip bir, iki, üç bıraktık. Dördüncüye kapattık. üç tane zincir çekiyorum. Bir diğerine geçiyorum. Öncelikle üç tane e, trabzanımı toplayacağım. Daha sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir. Buradan dördüncü zincirime batıyorum. Yeniden üç tane zincirle trabzanımı topluyorum. Buradan sonrası yine aynı şekilde yedi tane zincir, üç tane sık iğne, beş tane zincir, üç tane sık iğne ve yedi tane zincir.
Şuraya batıp kapatıyoruz. Evet, ekleniş kısmı bu şekilde. Gördüğünüz gibi ara kısımdan ekledik. Şu kısımları da bir dahaki motifimize eklerken ekleyeceğiz. Gördüğünüz gibi ilk motifimizi ekledik. Bunu istediğiniz uzunlukta ekliyorsunuz. Ee, daha sonra buradaki kısmı eklemeye başlıyoruz. Burada da birinci değil ikinciden başlayarak şu kısımlarından ekliyoruz. Bir sonrakini de önce burayı, daha sonra da burayı ekleyerek ilerliyoruz. Yani her defasında e, birinciden değil ikinciden başlayarak sadece şu beş kısmı ekliyoruz. Ortasında hafif bir boşluk kalıyor ve burada da güzel bir model oluşturuyor. Evet, bugünlük videom bu kadardı. Umarım modeli beğenmişsinizdir. Ee, bu modelle sizler neler yapacaksınız? Ee, lütfen Instagram hesabından bana da gönderin. Bana da fikir olsun. Ee, bazı arkadaşlar gönderiyorlar sağ olsunlar Instagram'dan yaptıklarını. Çok hoşuma gidiyor. Çok mutlu oluyorum. Ee, Instagram hesabım elişi Emek İster. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Ayrıca e, yaptığım e, videoların e, linklerini elişi Emek İster Instagram hesabında bulabilirsiniz. Evet, bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.